Epik bir tiyatro oyununun sinemaya çekiliş öyküsü var.
Keşanlı Ali Destanı.
Evet, Haldun Taner'in.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet. Ee, o da benim e, çok gurur duyduğum işlerden bir tanesi. Fatma'yla, Fatma Girik'le oynamıştık, evet.
Fatma Girik'le oynadınız. Atıf Yılmaz'ın.
Onda da çok kalabalık ve çok güzel bir kadro vardı. Yan rollerdeki arkadaşların hepsi çok değerli insanlardı. Atıf Yılmaz'ın öl, ölmez yapıtlarından bir tanesidir bence.
Mükemmel Sinekli Dağ'dır burası.
Sinekli dağ burası, şehre tepeden bakar, ama şehir uzakta, masallardaki kadar.
Haldun Taner'in sözleri de o kadar güzel, müthiş, çok güzel, çok çok hoş bir film.
Müthiş bir şey. Evet. Yalçın Turan'ın müziği.
Müzik Yalçın Turan'ın.
Evet, evet.
İşin gücün asma bıyık, takma sakal. Madem öyle neden çıkıp ortalık yere doğrusunu ilan etmiyor?
Serde erkeklik var. Er kişi tükürdüğünü yalar mı?
Lafa bak lafa! Er kişi başkasının cinayetiyle caha satar mı? Diyelim ki sen vurmadın da öyle geçiniyor. Herkesler seni dayım katilim bilirken ben nasıl evlenirim seninle? Benim kalbim taştan mı? Benim namus haysiyetim yok mu?
Boş ver el alemin sözü. İşte duydun öğrendin. Şimdi bana varıyor mu?
Sen pazar meydanının ortalık yerinde emmedi Muhammed çamur insanı ben vurmadım manyak Cafer vurdu diye bağırıyor mu, bağırmıyor mu?
Aha bu yirmi bin kondulunun mesuliyeti benim omuzlarımda. Çocuk mu oldun kız?